Ulan ya baba bu nasıl araç ya? Hiç gittim. Değil mi almışız bunu?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Dirt beşteyiz, yeni oyunumuz.
Ulan dört beş. Senin yüzünden hallere
Korkuluk hoş geldin kanka. Korkuluk ilk izleyicilerimizden. Korkuluk telefonun başından bekliyordun lan bizim yayın açmamız için. Kerim Yolsuz ilk demiş ama maalesef Korkuluk'a kaptırdı ilk mesajı. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Piu mi, piu mi, piu mi.
Like'lar, yorumları unutmayın. Kral Semaski gelmiş. Selamünaleyküm diyor. Kral Semaski hoş geldin kanka.
Güzel.
Aleyküm selam kanka. Neredesin sen Semaski? Golleri de atamayıverdin. Fener'i şampiyonluktan ettin.
Şampiyonluktan edemedin.
Kerem Yolsuz ah be demiş. Saliseyle kaçırdın kanka. Salise değil. Salise.
Salise bir saliseyle kaçıran.
Kral Smaski.
Ulan ben burada sonuncu mu olacağım?
Szymański.
Sonuncu mu olacağım lan?
Icardi'ci gelmiş abi selam demiş. Icardi'ci hoş geldin kral.
Ulan bari on birinci olak ya şu on iki kişinin arasında. Sonuncu olmak istemiyorum çünkü. Çekil lan. Sen sonuncu yapalım.
Miraç Taşdemir gelmiş. Merhaba abi demiş. Miraç hoş geldin kanka.
<laughs> Arka...
Miraç adamsın kanka. Kral Szymański.
Ar arkadaşlar.
Abi Galatasaray'da yendik diyor. Helal olsun vallahi Galatasaray'ı yenmiş.
Arkadaşlar bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel.
Korkuluk abi P U B G oynayacağım mı diyor.
Çınar. Çınar sıra bende.
Kanka P U B G yok, P U B G Mobile'ı sildim, kızdım. P U B G Mobile'ı bozmuşlar.
Sen arkaya geç.
Abi çocuğun çok güzel sürüyor diyor maşallah diyor.
Sen arkaya geç.
Icardi'ci. Teşekkürler kanka.
Sen telefon.
Çınar sürer.
Hmm, şimdi ay yanlış şeyi seçtik. Şimdi arkadaşlar Skoda mı sürsek arkadaşlar yoksa Ford mu? Bir tane Skoda işimize yarar. Şu renk yakışır. Bu renk yakışır.
Dur dur dur. Biraz Çınar'dan telefonu ha. Otursun. Kimler gelmiş kimler abi abi FIFA yükledim mi diyor.
Yükle.
Ana FIFA yükleyecektik değil mi la? Dur lan yükle.
Arkadaşlar bu arada Steam P U B G güncelleme yapıldı.
Kaan Tuncal gelmiş abi ne oynuyorsun diyor.
Bakalım. Ulan hiç sevmediğim bir yeri seçmişsiniz arkadaşlar.
Dirt beş oynuyoruz arkadaşlar. Rally oyunu. Icardi'ci abi mobilde var mı acaba Dirt beş diyor. Bak.
Var baba var.
Korkuluk abi B C ve Roblox oynayacağım mı? Tabi oynayacağız arkadaşlar bugün. B C'deyiz. B C yayınımız da olacak.
Lan siz nasıl drift yapıyorsunuz kanka?
Emid Akek'in abi ismimi okur musun diyor.
Kanka biz B M W'nin atasözünü dinledik.
Mehmet hoş geldin kanka.
Bu sayede öğrendik.
Bay Yücel Games ailesindeyiz. Dirt beşteyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir B M W atasözü der ki sola gitmek için sağa kır.
Kaan Tuncal gelmiş. Rally Drift diyor. Abi Aksaray'a geldim mi diyor Kral Şimarski. Bir kere gelmiştim kanka. O otogalerinin oradan araba almıştık.
Şey mi? Şey, biz maviyi mi almıştık?
Abi tek senin canlı yayın için geziniyorum diyor futbol. Keşfetten buldun kanka. Icardici abi Roblox'ta gerçekçi sokak futbolu var. Oyunu ona girelim mi diyor. Tamam kanka. Abi sabitler misin demiş. yüz yirmi üç futbol adamın kralı hoş geldin. Selosçuk gelmiş. Yapma Selosçuk, öyle şeyler konuşma kanka. yüz yirmi üç futbol ben geldim diyor. Hoş geldin. Bozeyim gelmiş. Bozeyim kral selam aleyküm demiş. Aleyküm selam Bozeyim hoş geldin kanka. Abi o abonelik tuşu ücretli mi? Ona göre <laughs> olacağım da diyor. Yok kanka ücretsiz. Abone olursanız çok sevindirirsiniz bizi. yüz yirmi üç futbol. A abi sabitler misin diyor Icardici. Icardi'yi de sabit çekelim arkadaşlar. Futbolcu Yiğit o selamünaleyküm demiş. Futbolcu Yiğit hoş geldin kanka. Miraç Tatdemir abi P U B G hangi telefondan iyi, resmi veya Samsung J dört diyor.
Samsung arkadaşlar kötü.
Vallahi bilmiyorum kanka ya. Abi hayatımda hiç sabit almadım. Vallahi sabitler misin diyor Kral Szymanski. Kaan Tuncel gelmiş. Abi oğlun çok iyi oynuyor diyor Kaan Tuncel. Teşekkürler kanks.
Ha alamıyoruz ya. Ha, buraları açacağız.
Abi adamsın demiş. Ronaldo editleri. Selam abi ben keşfetten geldim diyor. Ronaldo editleri üç yüz altmış beş.
Baba yüz otuz binimiz var, ne alalım?
Hoş geldin kanka.
Baba yüz otuz binimiz var, ne alalım?
Ford Focus var mı?
Ford Focus'umuz varsa başka bir araç alak ya. Mesela bunlar bizde var. Şunu alsak mesela şöyle mesela.
Citroen.
Citroen, bizde Citroen yok ki. Bu oyun, ha şu bunu. altmış bin lira, bizim yüz otuz bin liramız var. Aldım gitti.
Abi sadece futbol gelmiş. Selam aleyküm demiş. Sadece futbol, hoş geldin kanka. Futbolizm. Selam aleyküm demiş. Aleyküm selam futbolizm, hoş geldin. Bahadır Erenök. Yücel abi saygılar sevgiler diyor Bahadır. Hoş geldin Bahadır, hoş geldin kanka. Sefalar getirdin kanka. Mozart gelmiş.
Oo baba Citroen'in, baba baba bir şey söyleyeceğim.
Mozart. Abi selamun aleyküm demiş. Hı.
Citroen'in direksiyonu birazcık sert.
Fenerbahçe ailesi gelmiş. Abi ismimi okur musun demiş. Fenerbahçe ailesi.
Kimseye affetmeden.
Hoş geldin kanks.
Buna, buna
Vahşi Kurt gelmiş. Selam demiş.
baba Citroen oyunu.
Nerelerdesin Vahşi Kurt? Gözükmüyordun çoktandır. Aleykümselam kanka. Sadece futbol aleykümselam. Icardi'ci arkadaşlar like atın lütfen. Yücel abiye yoksa yayını kapatacak diyor. <laughs> Icardi'ci süpersin. C yedi Cristiano Ronaldo Melih gelmiş. Selam aleyküm diyor. Aleykümselam C R yedi hoş geldin kanka. Kalplere bırakmış yüz yirmi üç futbol. Ronaldo editleri. Abi beni sabitler misin diyor Ronaldo editleri. Tabii ki kanka adamsın. Sadece futbol. Kaan Tuncel. Abi Tuncel değil Tuncal diyor. Özür dilerim kanka. Kaan Tuncal. Adamın kralı. Selam abi demiş. Kral Cristiano Ronaldo Melih gelmiş. Aleykümselam kral hoş geldin. YouTube Ömer. Selam aleyküm abim demiş. Kral hoş geldin. Yücel gelmiş. Oo adaşım var keşfette demiş. Adaş hoş geldin kanka. Bay Yücel Games ailesinde bir Yücel daha görmek çok mutluluk verici. Abi sana sekiz hesaptan aboneyim diyor Kral Şimaşki.
Oha.
Helal olsun sana Şimaşki, adamsın. Abi ne olur bir daha da elim kaydı. <laughs> Sadece futbol abi Samet der misin lütfen? Samet hoş geldin kanka. Arkadaşlar verin ayarı elli altıdan. Verin yapıştırın abonelikleri, like'ları. Abi seviliyorsun demiş Cristiano Ronaldo Melih. Eyvallah kral hoş geldin. Abi Fenerbahçeliysen sabitle beni diyor. Kanka maalesef Beşiktaşlıyız ama sıkıntı yok, sabitleriz. Raş Ahmet gelmiş. Raş Ahmet hoş geldin kanka. Raş Ahmet abi indireceğim mi diyor. İndireceğim kanka. Ne indirelim? P E S mi e-futbol mu? Emine Topçu abi çok iyisin diyor. Hoş geldin kral. Selamünaleyküm diyor. C R yedi hoş geldin. C R yediler bastı arkadaşlar canlı yayını. B M W sürün diyor. Karip Emir Slow.
B M W süreceğiz biraz sonra.
C R yedi Cristiano Ronaldo Melih. Abi abone oluyorum diyor. Teşekkürler Cristiano Ronaldo Melih. Bay Yücel Games ailesine hoş geldin. Abi sabitler misin lütfen diyor. Sadece futbol. Al, Aldan Tire Böhöyüt gelmiş. Abi ismimi okur musun diyor. Kanka senin ismini okumak bayağı bir zaman alacak. <laughs> Aldan Tire Böhöyüt M L yirmi beş.
Evet. Bak Recep İvedik.
Futbol Edit abi adımı okur musun diyor. Futbol Edit hoş geldin kanks.
Recep seni görüyorum.
Abi Brawl Stars oynayalım.
Bekle beni.
Brawl Stars'ta var arkadaşlar. Yücel selamlar demiş. Aleykümselam adaş. Ali gelmiş. Ali hoş geldin. Ali Sömdivov selam demiş. Hoş geldin kanka. Gülbaz Karabay abi geldim diyor. Hoş geldin kral. Bekleniyordun. Sigma Boy gelmiş. Hoş geldin kanka. Mecit Reslen. Mecit demiş. Cristiano Ronaldo Melih abi seviliyorsun. Futbol Edit abi adımı oku. Abi aboneyim diyor. Sevindi Boy. Teşekkürler kanka. Sadece futbol abi Samet der misin lütfen? Abi bana sabitle demiş Fenerbahçe ailesi. Hoş geldiniz kral. Hepiniz hoş geldiniz.
B C kralı gelmiş abi aboneyim.
Arkadaşlar sıra B M W'de.
Baran Dülek abi ismimi okur musun? Passat T R gelmiş.
Baba şimdi B M W süreceğiz. Ben B Baba B M W süreceğiz.
Passat T R tamam oğlum. Passat T R nerelerdesin kral, görüşemiyoruz çoktandır.
Bakalım.
Jaze gelmiş. Jaze hoş geldin, aleykümselam. Pojo Ali der misin?
Arkadaşlar yeni Bugatti'mizi nasıl buldunuz?
Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Çok teşekkürler abonelik ve like'lar için arkadaşlar. Ayhan Polat merhaba demiş. Ayhan hoş geldin. Jessiya aleykümselam arkadaşlar, lütfen bildirimlerinizi açın. Yücel abi kırılıyor ve adam sizin için video açıyor. Hadi arkadaşlar demiş. Kartıcı çok teşekkürler Kanks Pro. Abi car parking'e gir lütfen. <clears throat> Yaparız arkadaşlar, bugün bir car parking'de yaparız. Abi lütfen ismimi oku. Baran Dülek hoş geldin. Ben Azerbaycanlıyım diyor Karip. Hoş geldin kanka, Azerbaycan'a sevgiler selamlar. Futbola dit. Abi Emir der misin diyor. Emir hoş geldin. Hamza Yazıcı gelmiş. Merhabalar abi demiş. Hoş geldin kanka. Abi Dirt beş nasıl bir oyun diyor. Vallahi güzel bir oyun kanka. Direksiyon setiyle mükemmel oynanıyor. Sadece futbol. Adamsın sadece futbol. Kral Şimaşka abi FIFA ne zaman? Dur sen FIFA'yı yükleyeyim de. Abi Emir der misin diyor. Abi ismimi oku. Sadece futbol, car parking, Karip abi, Kasatera abi hiç müsait olamıyorum bu aralar diyor. Sorun yok kanka. Sağlığın saatin iyiyse gerisini boş ver. Abi Roblox oynayacak mıyız? Roblox da var. Hamza kırk iki kırk iki selam bot diyor. Selam bot diyor. Selam kral, hoş geldin. İki kardeş arkadaşlar lütfen bildirimleri açın. Kankiler edit hoş geldin kral. Opruman gelmiş. Abi selamünaleyküm demiş. Opruman hoş geldin. Hamza kırk iki kırk iki ben mi diyor. Alex Fan gelmiş. Ay bir oyun ismine. Dirt beş kanka. Kankileri diz. Adımı oku. Sadece futbol abi. B B annem yemek yapmış diyor. Tamam kanka yemeğini ye görüşürüz. Abi sabitler misin? Seviliyorsun diyor. yüz yirmi üç futbol.
Cake, cake.
Futbol Edit abi seni çok seviyorum diyor. Futbol Edit ben de seni çok seviyorum kanka, hoş geldin. Yusuf Kemal Edis gelmiş. Selamünaleyküm abi demiş. Yusuf Kemal Edis nerelerdesin kanka, görüşemiyoruz. Galatasaray sevdalısı yes demiş abi ismimi okur musun aboneyim diyor. Galatasaray sevdalısı hoş geldin kral. Sadece futbol görüşürüz. Kral Başka abi bana sözüm vardı. İlk önce benle V S atacaktın diyor. Alex Fanani. Şeyde mi kral? Szymanski B C'de mi? Kemal Tuncal abi dolaşıp geleceğim diyor Kaan. Tamam kanka görüşürüz. yüz beş kişiyiz arkadaşlar. Verin elli altıdan ayarı. Verin abonelikleri, like'ları yapıştırın Bay Yücel Games ailesine. Kankiler de seviliyor abi futbol edit abi sabitler misin demiş.
Futbola isteyen herkes sabitliyoruz.
En, en sevdiğin YouTuber'sun diyor yüz yirmi üç futbol, eyvallah kral, hoş geldin tekrardan.
Bugün sabitlenmeyen birisi sabitlensin. Futbol edin.
Mozart gelmiş abi, yazdıklarım gözüküyor mu diyor. Hamza kırk iki P U B G, Muhammed Emin Erkoç abi ismimi oku demiş.
Futbol.
Muhammed Emin hoş geldin kral.
Yarın maç var, ben
Yasir Programik gelmiş. Abi selamünaleyküm, bildirimler gelmemiş. Ne zaman açıldı yayın? Yayın açılalı bir on beş dakika on dakika oluyor kral. Hamza abi P U B G oynar mıyız diyor. Clash Maç ki FIFA Mobile'de ilk benle bir hisse atacaktın. FIFA Mobile'de bir indireyim onu da kanka, tamam. Alex Fan abi kaç aboneyim diyor. Teşekkürler Alex Fan. Galatasaray sevdalısı yes abi kralsın diyor Galatasaray sevdalısı. Teşekkürler kral. Icardi'ci abi moderatör yapar mısın lütfen be. Kanka e, moderatör seçimlerimiz olacak ileriki günlerde. Azerbaycan'la selamlar diyor Karip. Azerbaycanlara kucak sarısı sevgiler selamlar.
Espor.
Abi FIFA yirmi dört oynar mısın diyor. Mobil mi kanka Alex Fan? Mobil indireceğiz. Abi sabitler misin diyor kankalar Edis. yüz yirmi bir Mozart abi. Galatasaray sevdalısı yes abi kralsın. Yasir programı abi bu sefer İstiklal Marşı'nı ezberledim diyor. Helal olsun sana Yasir Pro.
Oku lan oku.
Adamsın abi adam Emir Murat annemin telefonundan izliyorum. Oyunun adı ne diyor? Emir Murat dirt beş kanka. Dirt beş. Abi adamsın diyor Muhammed Emin'in koç. Abi FIFA saat kaçta? Ona göre sınava çalışacağım. FIFA'yı artık yarın oynarız kanka ya. Yükleyeyim de. Alfa Berat abi beni takip eder misin diyor. Ederiz kanka. Alfa Berat.
Allah.
Sen bana bir yorum yap. Ben sana bir ayar vereceğim. Alex Fan mobil abi diyor. Icardi. Abi çocuğun kaç yaşında ve adı ne diyor? on yaşında Çınar kanka. Abi Brawl Stars oynayalım lütfen. Brawl Stars da var arkadaşlar. Abi sana en çok moderatör gibi yardım ediyor diyor. Hepinize çok teşekkürler. Yasir Pro kankiler Ediz. Kral abim be diyor. Kankiler Ediz. Teşekkürler kral. Hoş geldin. Tamam abi saat kaçta yarın diyor. Yarın aynı yedide bir FIFA ile başlarız.
Vay Bugatti güzel mi?
Evet. Alexan abi FIFA mu bunu? Miraç Taşdemir abi Redmi mi yoksa Samsung J dört mü? Vallahi Redmi diyelim arkadaşlar. Abi en sevdiğim YouTuber'sın diyor Muhammed Emin Ko Erkoç. Teşekkürler kanka. Barolo fanı geldim abi diyor. Hoş geldin Barolo fan. Sefalar getirdin kral. Abi teşekkürler sabitlediğin için diyor Futbol Edit.
Arkadaşlar Baralafan. Senden bir ay güzel değil.
Galatasaray sevdalısı yes. Abi kralsın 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 diyor Galatasaray sevdalısı. Abi kim sana çok yardım ediyor moderatör hariç diyor.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar şimdi yalan yok. Engin Altan gelmiş. O benim sevgili <laughs> arkadaşım. Engin Altan yardım ediyor. Futbol Edit yardım ediyor. Yasir Programik Hepinize çok teşekkürler.
Ben yardım edeyim.
Yani çok güzel insanlarsınız. Gerçekten sizi tanıdığım için çok teşekkür ederim. Anonim Anonimo selam demiş. Hoş geldin kanka. Tamam abi, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet ol diyor Şimaşki. Görüşürüz kral. Abi hangi takımlısın diyor Alex Van Beşiktaş kanka. Abi G T A gelir mi? G T A gelecek de. Bir indiremedik G T A'yı. Abi kralın kralı kralsın diyor yüz yirmi üç futbol. Abi ben diyor Icardi'ci, ben de ediyorum diyor. Icardi'ci, Futbol Edit, Yasir Programik, Engin Altan, Cristiano Ronaldo abi adamsın demiş. Engin Altan abi sana bir hikaye anlatmaya. Anlat bakalım. Mert, abi babam da bana da direksiyon şefi alacak. En iyisi hangi marka? Abi istersen kar kalem çizelim araba.
Logitech.
Çizebilirim araba.
Logitech'ten marka bilmem ben.
Kanka valla olabileceğin en iyi şey Logitech'tir. Yani daha iyileri var da Logitech orta seviye. Ben de Beşiktaş tutuyorum diyor kankiler de diz kralsın. Abi adamın dibisin diyor Alex Van. Mozart abi moderatör işini Discord'dan konuşak diyor. Galatasaray sevdalısı en iyi kutubursun diyor eyvallah. Miraç Taşdemir'i abi keşfette çıktın diyor. Teşekkürler Miraç. Anonim abi kral kral kral. Futbol edit. Abi maç atar mıyız FIFA'da maç? Yarın FIFA'da atacağız. Kaan Tuncal abi geldim geri demiş. Ne zaman geldin Tuncal? Hoş geldin Kaan. Abi bugün Beşiktaş'ın maçı var. Kim alır? İnşallah alacağız kanka.
Ya Trabzonspor'u yenemezsek vallahi yazıklar olur.
Benim pek benim umudum yok da. Abi Fenerbahçeliyim ama en sevdiğim takımlardan biri Beşiktaş diyor. yüz yirmi üç futbol. Kralsın. Barola fanı. Abi Burcun ne diyor? Vallahi Burcun terazi mi neydi? <laughs> Abi Discord indir diyor Mozart. Allah'a emanet. Ben gittim diyor Cristiano Ronaldo. Görüşürüz kanka. Yazdır bu en sevdiğim ilk üç YouTuber. bir. Bay Yücel Games. iki. Robin. üç. Can Demir diyor Yasir Programming.
Can Demir Yes Michael Jordan yaptı.
Teşekkürler kanka.
Ama Yes Michael Jordan'ı o yapmadı, Bedir abi yaptı.
Abi sabitler misin diyor Miraç Taşdemir. Teşekkürler kanka, hoş geldin. Abi Assetto Corsa oynayın mecbur ne olur diyor. Assetto Corsa trafik modu yok kanka ya. Icardi'ci abi ben Manas'ya selam gönder. Manisa'ya kucak dolusu sevgiler Icardi'ci. Futbol edit abi şampiyon olamadınız maalesef kanka. Abi sabitler misin diyor Yasir Programik. Yasir Programik hoş geldin kanka tekrardan. Seviliyorsun. Bas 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 gazı hiç çekme. Hiç çekme gazı. Oo arkadaşlar ne drift yapıyor be. Şşş. Öf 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 öf.
Volkswagen Polo.
Öf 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 öf. Dayım güzel sürüyor mu?
Ne?
Ne? Hüseyin. Sürüyorum içinde.
Abi Kocaeli Çukurova'ya selam gönderir misin? Kocaeli Çayırova'ya kucak dolusu sevgiler. Abi kim şampiyon olur sence diyor.
Arkadaşlar kim şampiyon olur? Sence? Ben ben Hasar. Sen söyle ses. Biz birinciyiz diyecektim. Onuncu olduk. <laughs>
Kimler Galatasaray sevdalısı abi sabitler misin diyor. Abi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars da var bugün. Abi e-futbol mobil indir de seninle oynayak diyor. Tamam onu da indireceğim. Uzay Cino'yko adımı okur musun demiş Uzay Cino.
Ba birinci oldum.
Süpersin. Uzay Cino gelmiş. Hoş geldin Uzay Cino.
Ba birinci oldum.
Abi e, Eroni de seni ne kadar seviyorum diyor. Eroni'ye de senin kadar seviyorum diyor. Teşekkürler kanka. G S, G S olur abi demiş Barola fan. Alex fan. Abi Quaresma çok iyi oynuyordu. Aynen Quaresma gitti, Beşiktaş bitti. G L kilo gelmiş. G S tek atar demiş G L kilo. Bakacağız kanka. Hasan Sevinç abi demiş. Hasan hoş geldin. Abi ben proje yapacağım. Motor kaskı ve demir adam zırhını geliştiriyorum. Görüşürüz diyor. Helal olsun kanka, başarılar. Futbol Edit abi abone oldum, seviliyorsun demiş. Futbol Edit Bay Yücel Games ailesine hoş geldin kral. Kaan Tuncal abi sabitler misin? Kral Şami Şimaski ne zaman geldin kanka? Çabuk gittin geldin.
Arkadaşlar bir de işten sürekli hep dıştan dıştan. Şimdi aralım.
Abi sabit ne olur diyor Kral Şimaski. Icardi'ci like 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 atın. on like bile atamadık diyor. Aynen kanka ya. kırk üç kişiyiz. on like bile olamadık maalesef. Yapıştırın like'ları, abonelikleri. Bay Yücel Games ailesindeyiz. Dirt beş sürüyoruz. Hadi gençler, hadi dostlar, hadi arkadaşlar, hadi kankiler. Yapıştırın abonelikleri, like'ları gelsin.
Üf baba drift'e bak be.
Hasan Sevinç hoş bulduk demiş. Oo ekstra neredesin sen ya?
Ekstra bak, moderatörlüğü unutuyorsun yakında.
Aa, ders mi çalışırdın yine? Icardi'ci ekstra hoş geldin diyor. Bora Lafan'a abi sabitler misin? Bora Lafan'ına da bir sabit çekelim arkadaşlar. Sağ ol Icardi'ci diyor. Abi ne olur sabit ne olur Crash Maşk Alex Fan abi sabitle lütfen, kimse sabitlemedi diyor Alex Fan. Alex Fan'a da bir sabit çekelim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Galatasaray sevdalısı kalpleri yapıştırmış. Galatasaray sevdalısına çok teşekkür ediyoruz. yirmi sekiz kişi.
Baba elmas şey aldık.
Yapıştırın abonelikleri, like'ları. Hadi gençler, hadi dostlar, hadi arkadaşlar. Dirt beşteyiz. Abi, abi biliyorsun birkaç kanalda moderatörüm. Yetişmeye çalışıyorum diyor Ekstra. O kral yakışır. Galatasaray bin dokuz yüz beş gelmiş. Hoş geldin kral, seviliyorsun. Kaan Tuncal gelmiş. Abi Roblox oynayalım. Roblox da var arkadaşlar. Bir sonraki yayınımız ya Roblox ya B C. Bakacağız. Hadi like atın diyor Icardi'ci. Barolafan abi Roblox oynayak. Icardi'ci hadi like atın. Kral Smash hayatımda senin kadar kral adam görmedim diyor Icardi'ci. Hadi like atın. Abi kalp yapar mısın diyor Alex Van. Alex Van seviliyorsun kral, hoş geldin. Ama en sevdiğim kanal burası demiş Ekstra. Ekstra adamın dibidir. Gerisi yalandır. Yapıştırın Ekstra'ya abonelikleri, like'ları arkadaşlar. Abi Ekstra da bizden. Benim biricik moderatörüm. yüz yirmi üç futbol abi Roblox ya da Brawl Stars diyor. Bakacağız kanka. Çınar hangisini oynamak isterse onu oynayacağız. Abi Çınar'ın gözü kahverengi mi? Ulan taktın sen de Çınar'ın gözüne ya. <laughs>
Lan gözümü ne yapacaksınız sonra sayın?
Kral Başka abi en sevdiğin üç kişi diyor.
Oha.
En sevdiğim üç kişi eşim ve çocuğum arkadaşlar.
Oha.
Ve sizlersiniz dördüncü kişi de.
Oha.
Abi hayırlı cumalar olsun dilerim diyor Icardi'ci. Icardi'ci hoş geldin kral. Seviliyorsun kral.
Ben bir susuz kaldım ya. beş dakika artık bitirek yayını.
Barola fanı. Abi adamsın. Nereye yorum atsam adam görmezden geliyor. Ama sen görüyorsun. Kralsın abi demiş. Teşekkürler Barola fanı. Seviliyorsun kanka. Arkadaşlar abone ve like atarak Bay Yücel Games kanalına destekte bulunabilirsiniz diyor Ekstra. Eyvallah kral. Icardi'ci gülücükleri yapıştırmış. Muhammed Emir nereden like atıyoruz diyor. Kanka sağdan üç köşe üç nokta var sağ üst köşede oradan. Alex Fan abi P U B G Mobile oynar mısın diyor. P U B G Mobile'de oynarız kanka. Abi görüşürüz ben çıkıyorum diyor Futbol Edit. Kanka kendine iyi bak, seviliyorsun. Icardi'ci like at, hadi like atın, like atın, like atın demiş. Like'ları yapıştırın. Muhammed üstte üç nokta var oradan diyor. Arkadaşlar YouTube'un acilen kendini geliştirmesi lazım. Like'ları aşağı alması lazım. Çok saçma yere konmuş. Muhammed Emin teşekkürler demiş. Hamini merhaba demiş. Hamini hoş geldin Hamini. Aleykümselam Hamını hoş geldin. Korkuluk abi sabitler misin demiş. Korkuluk ilk seni sabitledim zaten kanka. Bas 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 bas. Hamını nasılsın demiş. İyiyim kanka, sizi gördüm daha iyi oldum. Hoş geldiniz tekrardan. Dışarıdan sür şu arabayı.
Vay böyle daha iyi be.
yüz yirmi üç futbol abi sabitler misin diyor. Sabitler misin? Kanka seni çok sabitledik. R yedi Rocks gelmiş. Selam demiş. R yedi Rocks hoş geldin kanka. Barala fanı. Abi senin en sevdiğin YouTuber kim demiş. Kozmik Karınca kanka. Abi kaç abonesin diyor Alex Fan. iki bin dört yüz kanka. Berat Şarkıcı abi P U B G oynuyor musun?
Vay artık bitirelim yayını. Çok uzun
Abi sabitler misin yüz milyon? Çok iyi oynuyorsun diyor. Evet abi ben de Shorts'ta milletin canlı yayınına gidiyorum diyor İkarteci.
Baba artık kapatalım yayını. Çok uzun oldu.
Tamam abi kaç abonesin? Abi oyun ismine. Dirt beş arkadaşlar. Tamam diyor futbol. Abi abi yazacağım diye yazma. Sınırı sekiz yüz eksi geçtim diyor.
Baba artık yayını kapatak, çok uzun oldu.
Çok iyi oynuyorsun diyor hamını. Teşekkürler kral. Abi kaç abonesin? iki bin dört yüz. Abi sabitle diyor. R yedi Srox hoş geldin kanka tekrardan.
Ne?
yüz yirmi üç abi on dört aboneyim diyor. yüz yirmi üç futbola bir destek.
Ağlayamam.
Ekstraya bir destek çıkın. Abi oyun adı ne? Oyun adı Dirt beş arkadaşlar. Dirt beş. Abi Discord atsak ya bugün diyor Icartici. Discord'dan ben pek anlamıyorum kanka ya.
Ya anlıyorsun ya, çok anlıyor. He.
Tamam diyor hamını. Yasir abi yüzde yüz Çınar'ın üstünde mavi tişört var.
Ya gözüküyor.
<laughs> Ahmet Emin mobilden oynayanıyor mu diyor. Bilmiyorum kanka, bir bakmak lazım. Hamını adı neydi diyor. dört beş arkadaşlar. dört beş. dört beş. Tabak çıktı dört beş.
Baba artık kapatalım mı?
beş dakikada. Bora lafını. Abi Discord'un var mı, adı ne? Discord var kanka da Discord'un adını şu an aklımda değil. Bakmak lazım. Felax gelmiş. Felax hoş geldin kanka. Felax altmış dört selam demiş.
Baba ben Felax'ı relax zannediyorum, ekstra geldi zaten.
Alex Fan abi arabayla drift atar mısın? At oğlum bir drift görsünler.
Ah drift.
Srox kardeşi abi çok azaldık diyor. Aynen kanka. Abi Çınar'ın pijamasında yüzde yüz Beşiktaş <laughs> sembolü var diyor.
Ya her yerden de gözüküyor.
Nasıl görünüyorsun lan?
<laughs> Al şöyle göreceğim şimdi.
Ee, R yedi Srox destek lazım abi diyor. Destek lazım arkadaşlar. Verin desteği elli altıdan. Yapıştırın like'ları, abonelikleri. Hadi gençler hepiniz yemeğe mi gittiniz ha? on dört kişi kaldık ya. Bir sokak yayın sürpriz arkadaşlar. Çocuk ne diyor diyor. <laughs> Çocuk ne diyor, beni nasıl görüyorsunuz diyor. Kamera açısı bende değil diyor. <laughs> Abi rengarenk ışığı bir durdurur musun diyor. Durduralım kanka. Sizin için kırmızı yaptık. Abi araba G G oldu diyor. <laughs> R yedi sıra. Aynen kanka. Galatasaray sevdalısı yes. Yapıştırmış abonelikleri, like'ları. Helal olsun be. Abi hayvanlardan benim çektiğimi abi her şeyin ve kovalayan oluyor. Bu ne ya diyor. Felak senin sende bir sıkıntı var kanka.
Baba artık kapatalım. beş dakika oldu. Baba beş.
Arkadaşlar Aksturan gelmiş abi, araba gitti demiş. Arabanın bir yeri kalmadı Aksturan kanka ya. Hamine Türk sen demiş. Abi tişörtün üzerinde dinozor veya araba var. <laughs> Yüzde yüz.
Arkadaşlar şimdilik dirt beş yayınımızı sonlandırıyoruz. Bir sonraki yayınımız sürpriz olacak. Kendinize iyi bakın. Bay Yücel Games ailesinden ayrılmayın. Hamını ben Azerbaycanlıyım demiş. Azerbaycan'a selamlar. Berk İsmail gelmiş. İsmail hoş geldin kral. Çınar sana baktı yüzünü gördüm diyor Yasir Programik. Hadi arkadaşlar bir sonraki yayında görüşürüz. Bir sonraki yayınımızı bekleyin, bildirimleri açın. Teşekkürler.